Merhaba çocuklar, ben Tuğçe. Yenilebilir Sanat Atölyesi'nde evdeki malzemelerimizle çok güzel bir kek yapacağız. Bir sanatçıdan ilham alıyoruz. Piet Mondrian, Kırmızı Ağaç resminden esinleneceğiz. Malzemelerimiz: pasta tabanımız, sürülebilir çikolata, pasta süsü, muz, çilek, portakal. İsterseniz ilk başta keserek başlayalım tabanımızı. Ressamın da resminde olduğu gibi pasta tabanımızı kare şeklinde keseceğiz. Bu ölçü gayet iyi. Şimdi çikolatamızı sürüyoruz. Kestiğim pasta tabanını ben çikolata kremasıyla kaplayacağım. Siz isterseniz evde annelerinizin yaptığı reçeller, soslar, farklı malzemelerle de kaplayabilirsiniz. Ben çikolatayı tercih ettim çünkü Piet Mondrian ana renkleri kullanıyor resimlerinde. Hem resme uygun bir renk olacak hem de çok lezzetli. Daha sonra istediğim meyvelerle de süsleyeceğim. Hatta bunun tadı bence waffle'a da çok benzeyecek. Çünkü çikolata, çilek, muz hepsi var. Çikolata sosunu sürdüm. Ressam Mondrian'ın resminde gördüğünüz gibi kutu kutu karelerde farklı renkler var. Ee, çikolata sosunu da ben o renklere dahil edeceğim. Şimdi meyvelerimi diziyorum. Siz evde istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ben Mondrian'ın renklerine sadık kalacağım. Hangi renkle başlayalım? Ben kırmızı tercih edeceğim. Ben çileği çok seviyorum. Kırmızı meyveyi dizerken de hemen eserimizin ismini hatırlatayım. Kırmızı Ağaç. Ressam Mondrian soyut çalışmayı çok seviyor ve ağaç resmine buradan nasıl gelmiş? Bolca eskiz yaparak nesneleri soyutlamayı öğrenmiş ve daha sonrasında kırmızı ağaç resmini elde ediyor. Bununla ilgili bir sürü kolaj, bir sürü resim yapabilirsiniz. Şimdi portakallarımı diziyorum ve resmimin sarı tarafı da bitti. Biraz beyaza ihtiyacım var. Beyaz için muzu kullanacağım. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şöyle aralara, ressamın resminde gördüğünüz gibi kontürler var. O kontürleri bu siyah pasta süsüyle yapacağım. Kontür çalışmasını en çok kübik ressamlar yapıyor. Zaten Mondrian da soyut resim yapmaya kübizmi çok benimsediği için başlıyor. Bitmek üzere. Biraz şurayı kapatayım.
Meyvelerimin de üzerine geldi. Ve pastamın sonuna geliyorum ve istediğiniz meyveyi kullanarak, istediğiniz formu vererek, tamamen sizin zevkinize ve damak tadınıza kalmış şekilde pastalarınızı yapabilirsiniz. Afiyet olsun.